Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takımda ölüm kalım savaşı oynayacağız. Bakalım bu maçta ne yapacağız? Haydi bismillah. Arkadaşlar ben yeni karakter açmayı düşünüyorum. Kimi alayım sizce? Hangi karakteri alayım sizce? Hani Tejo güzel olur gibi düşünüyorum. Hep Tejo gıcık olurdum ben oyunlarda. Öyle oldu. Astra, Breach, Fade. Buna <laughs> ne var ya? Tamam. Hadi bulsun artık maçı. Tık tık yapalım. Direkt Jett'i alacağım. Jett'le herkese ağlatacağım. Haydi bismillah. Hadi artık bulsun ya. Hadi. 10 saat niye Hadi ya. Bulsun da oynayak artık. Of. Neden bulması çok uzun sürüyor ya. Hadi. Hadi. Kalbime yetiyor. Hadi lan. Bulsun artık. 10 saattir bekliyoruz. Daha neyini bekleyeceğiz? 2 dakika oldu ya.
Karşılaşma bulundu.
Allah şükür buldu. Haydi bismillah. Direkt ben Jet babayı alıyorum. Jet'im nerede benim Jet'im? Gel buraya Jet.
Güzel. Hadi.
Haydi Jet'le şimdi çok güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Çok güzel killer yapacağım Jet'le. Haydi bismillah. O Eşref Tek. Killer 5. Yok. Kafka 6426. Böyle isimler mi olur lan? Eşref Tek. Çok güzel isim vallahi Eşref Tek. Vay be. Eşref Tek. Hadi bir güzel mi oynuyordur? Ha? Oo, karşı takım oyuncuları güzel gibi duruyor. Biz de güzeliz aslında. Onlarda bir 87'lik var o kadar. Diğerleri çok güzel. Ne o gizemli isimler. <laughs> Ne alaka? Gizemli ne lan? Gizemli falan diyorlar. Hiç gizemliye gerek yok.
Burası.
Ya alacağız çünkü maçı.
Dolduruyorum.
Haydi lan başlayalım artık.
Dolduruyorum.
Haydi bismillah. Yani inatla gelsinler. Onlar arkadan Allah.
Böcek.
Ne yapayım ben kendi eğime tüküreyim. Bizim olmuş ben sandım ya. Adamların base'indeyiz ya. Oo, hepsi bizim tarafa doğru rushlıyor. Orada bir dursunlar. Kimse benim base'e rushlayamaz. Gelsin onlar. Kimse benim base'e rushlayamaz. Onunu. Ne oluyor lan? Soldan geldiler benim her maçımda adamlar ama adamlar aşağıdan gelmeyi tercih etti.
Ne görecekler ki?
Ne olacak bu onlar? Ah, HS. HS. Ya oğlum.
Ben kaçar.
Nasıl alacağız? Gerçekten benim tahmin etmiştim. Lan bari bir kill alak lan. Bu aşamada kill alamadık. Bari bir kill alam.
3.
He. Aldık sonunda kill.
4.
Tam bela mı gelir? Gelir bence. Hayır ya. Yanlış yerden çıktım. Çok yanlış oynadım. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Bir kere oynadım.
Ne görecekler ki?
Bela gitti. Üzüldüm. Üzüldüm. Ama sıkıntı yok. Ben tekrar bela atarım. Ananı. Nasıl hiç vuramadım. Hayır beni bulma.
Hızlı hızlı.
Ananı. Bu sava neymiş be?
Başka yok mu?
Böyle kafa boyundan sıkamıyoruz ki adamlar kafadan.
Geri bas. Gözlerini kapatalım.
Aşağıda buluyorlar ya. Çok gıcık etti o beni.
Bu taraftan.
O ikisine de
Hadi hadi hadi.
o gerçek değil. Şey.
İndi. Dolduruyorum.
Evet, o güzel taktik ama o taktikleri herkes biliyor artık. Tamam ver şu guardiyanı bana. Gel çık oradan. Çıktı gibi öldü.
Dolduruyorum.
Ama adam göremiyorum ben.
Bay bay.
Şu bir. Arkamızda ışınlandı diye şüphelendim de. Yok aga çok sızdı ya.
Bay bay.
Oo, 39'a 31. Ama değişecek planlarım var. Birini alıyorsam niye diğeri yok yani? Arkamaya gitmeyi düşünüyor. Sıkıntı alırım.
Tamam, Yoru abimiz gidiyor arkalama ama hangi silahla? Hangi silahla acaba? Çek kill alırdı bence. Hala Yoru kill alamadı. Yoru Guardian'la gitmiş. Az da olsa iş yaptı. Gel lan gel. Arkalamaya gidiyorum, siz gelin.
Dolduruyorum.
Gelin lan siz. Siz gelin oğlum. Heh, gel gel gel. Ver şu vandalı da.
Görüşürüz.
Gel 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 gel. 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 Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Güzel arkalama. Güzel bir zevkli bu maç. Aynı şey zaten. Ananı alamadık yoruyu. Ben yine bela atamadım. Gıcık oldum ya.
Dolduruyorum.
Aga ne oluyor? Aga ne oluyor be? Gıcık oluyorum. Aa. Çıksana lan. Tamam, ben soldan gideceğim. Sonra ben aşağıdan gidiyorum lan bu sefer. Hadi bakayım. Ben sizin oraya geleceğim. Karanlık bir yoldayım. Şuraya bakacağım. Çünkü oradan gelecek.
Reis öldü.
Ana.
Ultim hazır.
Ana.
Dolduruyorum.
As be. Clove. Bela mı geliyor Clove? Haydi Clove.
İyi deneme. Ah, kızdım ama.
Atar mı lan bela Clove? Ananı. O ulti bastı diye eğim çöpe döndü. Ananı.
Av başladı.
Tamam gel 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 gel.
Selam. Bye.
HS gel HS. Niye tuş çalışmadı?
Beklemeliyim. Gençleştim resmen.
Onu ben alacağım.
Yavaşsın.
Odin almayacağım. Aslında Odin alırdım da bu tur almayacağım.
Biri gitti.
Bu tur bir çıktı da Odin almadım. Alayım mı lan yoksa Odin'i? Aldım lan. Yok bu Odin'le nasıl oynayacağım oğlum ben?
Ultim hazır.
Ulti de oldu. Ay ulti getirdik. Odin gibi ulti getirdik. Nasıl Odin? Direkt bassam mı diye düşünüyorum. İlk önce bir bakayım etrafa. Ama biraz temizleyelim öyle. Direkt gidersem sıkıntı olur. Adam var mı haritadan bir bakar. Çok yok.
Birini vurdum.
Hadi lan bir şans. Bir şans. Bastım.
Temiz.
Hayır ya, boş gitti ultima.
Hızlı hızlı.
Ben böyle böyle.
Bu üç. Dört etti.
Belki o kadar da kötü oynamıyor.
Dolduruyorum.
Ama çok gıcık oluyorum ya.
Ben kaçar.
Kaçış yok.
Ne görecekler?
Annene ha onun ultisi boşa gitti. Ulti boşa gitti. Aa, sevmedim. Annene öldüm.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.